Değerli arkadaşlar, merhabalar. Ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz. Bulunduğumuz konum yer olarak Aydın Umurlu Mahallesi. Değerli izleyenlerim, değerli arkadaşlar. Sizlere burada çok ekonomik, harika, on üzerinden on puanlı olarak bir arsa tanıtmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar. Evet, bulunduğumuz konum ve çevresi değerli arkadaşlar. Burada aynı zamanda kendi mülklerim, arsalarım da mevcut. Kısmet olursa iki yıl içerisinde buralara villa yapacağım değerli arkadaşlar. Kendi arsalarımdan bahsettim. Evet, yani sözün özünü gelirsek sizler de arsa alın, villa yapın, müstakil kendi evinizi ve gerekirse apartman yapın, yatırım yapın değerli izleyenlerim. Güzel doğa harikası olan bir yer. Değerli izleyenlerim, ben aynı zamanda inşaat firmasıyım. Kötü bir yerlerden asla ve arsa, arsa alımı, yatırımı asla yapmam. Bulunduğumuz konumda söylemiş olduğum gibi kendime ait iki arsam var. Sizler de benim komşum olmak isteyen değerli dostlarıma satılık olan arsamıza ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, çevresini sizi geniş kapsamlı elimden geldikçe göstermeye çalışıyorum. Samimi söylüyorum, fiyatı oldukça ekonomik. Evet, fiyatı oldukça ekonomik. Beni izlemeye devam edin değerli izleyenlerim. Arsanın fiyatını söyleyeceğim. Metrekaresini söyleyeceğim. Burası görmüş olduğumuz gibi üç yol kavşağı. Elektriği, suyu, doğalgazı, her şey mevcut değerli arkadaşlar. Evet, arsamız ikinci parsel. Bu yola sıfır olan arsamız değerli arkadaşlar. Evet, arsamız burası değerli arkadaşlar. Arsamızın metrekaresi iki yüz kırk iki metrekare. dört kat imarlı. Fiyatı altı yüz yirmi bin T L arkadaşlar. Evet. Şu an itibariyle Aydın Umurlu Mahallesi'nin en elit mahallelerinden, en ucuz arsalarından birisi. Bunu sözle olarak söylemiyorum. Bakın arkadaşlar, ciddi olarak her şeyimi ortaya koyarak söylüyorum. Bölgenin en güzel ve en ekonomik arsası değerli arkadaşlar. Evet. Çevresini gösteriyorum.
Evet, bu arsamız bulunduğu yer. Sağ tarafı başka bir arsa, satmıyor arkadaşımız. Evet, buradan içeriye değerli arkadaşlar iki yüz kırk iki metrekare dört kat imarlı, fiyatı altı yüz yirmi bin T L. Bakın arkadaşlar, bu bölgede bu fiyatlarda arsa gerçekten yok ve bulamayız, alamayız da. Bunun fiyatı niye ekonomik? Arsa sahibimizin aciliyetten ihtiyacı olması nedeniyle hesaplı. Aciliyetten ucuz. Arkadaşlar, daha üzerinde arsanın yorum yapmak istemiyorum. Herkes farklı algılar. Bu arsayı alın, müstakil ev yapın. Bugün müstakil evin fiyatı burada değerli izleyenlerim. Şu an itibariyle yedi milyon müstakil yaparsak buradan ikiz villa da çıkar. Her biri beş milyon. Evet arkadaşlar. Evet, daire fiyatı yapsak dairelerin fiyatı bir buçuk milyon değerli arkadaşlar. Güzel bir apartman olur. Bekletip prim yaptırabilirsiniz. Yıllık bu bölgenin primi yüzde dört yüz. Evet, yıllık primi yüzde dört yüz. Evet arkadaşlar, çevresi bu. Arsamızın içerisinden karşı cephesi. Mahallemiz Aydın Ankara yoluna üç yüz metre mesafe. Doğa içerisinde yaşamak isteyen, yatırım yapmak isteyen, para kazanmak isteyen arkadaşlarıma, kardeşlerime bunu bütün samimiyetimi ortaya koyarak net söylüyorum. Bu arsayı alın, benimle ölesiye dost kalın. Öyle söylüyorum. Ve sözümün de arkasındayım değerli izleyenlerim. Elit bir mahalle. Bunu söyledim. Evet, ben inşaat firması olarak her mahalleden, her bölgeden kuruşumu dahi harcamam. Evet, kuruşumu dahi harcamam. Bu arsayı alın, bana ömür boyu dua edin değerli izleyenlerim. Evet, arsamız köşeden ikinci parsel. iki yüz kırk iki metrekare. dört kat imarı var. Dün belediyede sorguladım. Net olarak söylüyorum. Fiyatı altı yüz yirmi bin T L. Birazcık ikramımız var. Beni detaylı bilgi için WhatsApp telefon üzerinden ulaşabilirsiniz.
Daha detaylı geniş bilgi için beni arayınız değerli arkadaşlar. Karşımız incir ve zeytin yetişen, verim veren dağlarımız. Hani derler ya, Aydın'ın dağlarından yağ akar, ovalarından bal akar. Evet, bu bir gerçek. Aydın'da yaşamak isteyen, Kıyı Ege'de yaşamak isteyen dostlarıma, kardeşlerime bütün samimiyetimle söylüyorum. Benim arsalarım da bunlar arkadaşlar. Evet. Bizimle komşu olmak isteyen, yatırım yapmak isteyen, doğru yerlerde para kazanmak isteyen kardeşlerime, izleyenlerime bütün samimiyetimle, her şeyimle sizi kefil olup bu arsayı almanızı tavsiye ediyorum. İmara açık. İsterseniz hemen inşaatı başlayabilirsiniz. Yap sat yapabilirsiniz. Yatırım olarak yıllık yüzde dört yüz. Bunu kafadan atmıyorum. Net olarak söylüyorum. Evet değerli izleyenlerim, söylemiş olduğum gibi yolu var, suyu var, elektriği var, doğalgazı var. Bu güzel doğa içerisinde arsa almak isteyen değerli izleyenlerim bana ulaşabilir. Bu arsa olur, diğer arsalar olur. Ben arsa deposuyum değerli arkadaşlar. Arsa konumda, konusunda uzman bir kişiyim. Detaylı bilgi olarak benden net bilgi alabilirsiniz. Ben insanların beynine girip de üç beş lira para ihtiyacım asla yok. Doğrusu neyse odur değerli izleyenlerim. Ben sizleri sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum ve seviyorum. Aydın'dan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Herkes mutlu olsun, güzel yerden arsalar sahip olsun. Kanalıma lütfen abone olmayan değerli izleyenlerime abone olmalarına rica ediyorum. Bize desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın değerli izleyenlerim. Mutlu kalın, esen kalın.